Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeniden The Man oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Dur bakayım. Arkadaşlar birinciyi tamamladık. Basitti.
Arkadaşlar evet, birinci basit.
Sen sonda mısın?
Hayır, ben daha normaldeyim. Ama çok zor.
Ben de normale geldim.
Ninjalar var. Ah. Arkadaşlar ya. Bu ne? Arkadaşlar gerçekten bu ne ya? Yeniden dene tabii ki. Arkadaşlar.
Arkadaşlar deri de paralı normalde. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ha. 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 Al sana, al sana, al sana, al. Al sana. Arkadaşlar ya yeter artık, ücretsiz alıyorum bu kadar.
Neyi? Ablamla eskiden oynamıştım bunu.
Arkadaşlar.
O yüzden iyi. Hop dur bakayım. Hoppa.
İlk,
Hayır.
ilk şu ninjaları halledeceğim.
Hayır, kime de bağlı değil. Hayır, öldürdüm ama. Mehmet. So, bir saliseyle kaybettim. Salise. Saniye değil, salise ya.
Allah. Hayır. Saniye doldu. Ya bir saniye. Ya üç savaş kalmıştı son.
Evet, ben onları da tam öldürdüm ama süre bitti orada. O yüzden al, alınmışım.
Arkadaşlar ya. Of, çok zor. Yani zor biraz.
Zor evet. Yumruk da olsaydı keşke bunda. Mermi bittiğinde yumrukla dalardık. Aa varmış. Nasıl ölüyorum? Abi can çok hızlı. Bunun canı çok az. Denin daha fazla. Bu denin canı daha fazla olduğu için ben dene alışığım.
Arkadaşlar yeniden deniyoruz. Başka bir şey.
Çok sinirlendim arkadaşlar. Ninja mısınız siz ya? Ninja mısınız? Yeter ya, ikide bir şey yapıyorlar. Ninjalar çok zaman kaybettiriyor.
Ha. Öf, siz gidin ninjalar.
Evet, zaman kaybettiriyorlar.
Bak siz bu işe karıştıysanız. Öf ya, silah bitti sizin yüzünüzden ya. Pislik pislik.
Yendim arkadaşlar.
Sen nasıl yendin?
Evet, ben bu oyunda kötü bir iyiyim.
Arkadaşlar zoru.
Arkadaşlar.
Gençler yemek yiyecek misiniz?
Arkadaşlar bu ne?
Şu an aç değilim.
Arkadaşlar bu ne ya?
Şu an aç değilim.
Seyirci var, ben de yansana.
Bekle turum etsin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben tura girdim. Durdurmak zorunda kaldım.
Benim karnım acıktı. Senin acıktı mı?
Elektrik mi atıyorlar? Hayır, bunlar da geldi. Çok sıkıntı ya. Zor, çok sıkıntı. Elektrikten kaçayım. Şöyle bir tane yiyeyim. Sen vurama. Hayır. O pompalı sıkıntı. Son mu bu? Evet arkadaşlar, zorla da kazandık. Arkadaşlar ben iki dakika Mehmet'te kazandım. Kazanamamış. Çok zorlanmış. Mehmet al sen de ben benden de sen boss'u oyna.
Gel videoyu başlat. Video şimdi başlat şimdi.
Başlatayım. Aynen.
Falan gitmiyor bunda değil mi?
Gitmiyor. Arkadaşlar Mehmet'ten aldım. Mehmet şimdi geçer misin dedi. Ben de iki dakika Mehmet'ten geçeceğim. Basit değil valla.
Ne? Boz kolay. Başla. Ha, başla. Arkadaşlar al sana, al sana, al sana.
Geçtim Mehmet.
Tamam al.
Bekle, zoru da geçeyim.
Arkadaşlar.
Zoru geçmen imkansız senin. Reklam çıktı Mehmet'te.
Arkadaşlar. Hı?
Yeniden dene ya. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar işte burada. Boss'umuz burada.
Arkadaşlar bayağı zor ya. Zor, bayağı zor.
Arkadaşlar.
Dur bakayım. Ay.
Arkadaşlar. Eh, eh.
Hayır. Arkadaşlar son düşmanları öldürecekken. Bayağı zor ya. Arkadaşlar şimdi geçeceğim.
Arkadaşlar.
Hayır. Hiç durmadan seri vuruyorlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ölmemem lazım. Boss alıyor. Hadi be. Arkadaşlar bu ne? Öldüm. Boss'un da canı bayağı azalmıştı. Arkadaşlar ya Modafon'muş. Neyse Modafon'muş. Ya Modafon'la bunun alakası yok.
Ne? Ya abi adamlar taralıyor vururken ya. Adam böyle vurup beklemeli. Özelle mi oynatıyor seni? Ya yeter ya. Sinirim bozdunuz. Hop bom. Ne?
Arkadaşlar arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar. Heh, şöyle. Heh, şöyle. Heh. Arkadaşlar. Hayır. Adam.
Al Mehmet, zoru da geçtim senden.
Dur bunu yeniyorum. Yendim. Sen de boss'u yendim.
Güzel.
Arkadaşlar.
Normal mi?
Ha normal.
Easy mi? Normal iyi. Al. Ben de sende zor şeyi yendim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Takas yaptık. İyi ticareti.
Aynen.
Bu arada çok zor yendim ama söyleyeyim.
Basiti yendim.
Evet.
Ha, neyse sıkıntı yok.
Normali yenemedim ama zordu gerçekten. Arkadaşlar hemencik şunu yenmeliyim. Ah. Arkadaşlar. Yendim. Arkadaşlar sonunda yendim.
Ben normal yeneceğim.
Ben şimdi normale geçiyorum. Arkadaşlar ya.
Karakterin gücü düşük bile.
Ha.
Çok zorlanıyor. Hasarı bayağı az.
Normale geçiyorum. Başladım.
Hayır. Şu an ölürsem çok kötü olur. Al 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 al.
Canım minnacık. Bir daha. Bir de ölüyormuşum falan. Ve arkadaşlar yendim. Normal yendim arkadaşlar. Vah vah vah. Arkadaşlar zor oynayacağız.
Arkadaşlar çok zor. Ben en iyisi bu karakteri yükselteyim.
Evet.
Öyle buna geleyim.
Zor mu? Zor. Zor ne kadar sorabilir ki?
Sen sonra mı geçtin?
Hı hı.
Arkadaşlar ya. Eh, eh, ne?
Hayır.
Arkadaşlar. E ben buradan nasıl çıkıyorum?
Zaten yok. Al bakayım.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Bay bay.